Bizler kelleler üzerinden kale yapan bir topluluk değiliz. Onları yapan toplulukların tarihi de bellidir. Buhari'de geçen bir hadiste şöyle söylüyor. Çok iyi anlamamız lazım. Düşmanla karşılaşmayı temenni etmeyin. Allah'tan afiyet isteyin. Bak istenilmesi gereken buymuş. Ancak düşmanla karşılaşırsanız sabredin. Son cümleye dikkat. Bilin ki cennet kılıçların gölgesi altındadır. Biz son cümledeki hadisi iyi biliyorduk ama bu hadisin nereden başladığını daha şimdiye kadar pek bilmiyorduk herhalde. Yani hadisin başlangıcı düşmanla karşılaşmayı temenni etmeyin diyor. Ama hadisin sonuncusunda velev karşılaştın, bir Çanakkale mi yaşanması gerekiyor? Bilin ki cennet kılıçların gölgesi altındadır diyor. Neden bunu diyor? Siz İslam'ı anlatmak isterseniz kızgın, kavgalı, küs, sinirli olduğunuz birilerine bunu anlatamazsınız. Nisa suresi 128'de diyor ki vessulhu hayır. Yani barışta hayır vardır. Sizin mesajınızı muhataba doğru iletmeniz için olması gereken ortam barış ortamıdır. Çünkü Müslümanlar barışın temsilcisidir. Son çare savaştır.